Ah, ben...
Seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun ama sen yine de
Bak Ovi.
beni neden bu kadar incittin? Neden?
Ben
Bana bunu neden yaptın? Neden gerçekleri bana daha önce söylemedin? Neden?
defalarca söylemek istedim Ovi. Ama davan vardı ve seni daha çok endişelendirmek istemedim işte o yüzden. Ovi lütfen ağlama. Zaten yeterince kötü hissediyorum. Lütfen ağlama.
Biliyordum Arjun. Beni düşünüyorsun. O gün söylediklerin için eminim iyi bir sebebin vardı.
Ovi. Ovi lütfen beni anlamaya çalış, olur mu?
Şimdi her şeyi anlıyorum Arjun. Yani mutlaka bir sebebin vardı ve onları söylemek zorundaydın. Benim için beni sevdiğini bilmek yeterli Arjun. Arjun, geçen gün olanlar için, dediğin her şey için seni affediyorum. Beni bırakıp gitme bana yeter. Lütfen, lütfen Arjun.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.